Hastamıza henüz ziyaretçi kabul etmiyoruz. Lütfen dışarıda bekler misiniz?
İyileşecek değil mi babam?
Midesini yıkadık ama hayati tehlikeyi atlatamadı. Şimdi izin verirseniz kontrollerini yapalım.
Tamam.
Abla hadi git sen artık Allah aşkına hadi.
Gitmeyeceğim. Babam iyileşene kadar burada duracağım.
Ablam ne olursun git.
Şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Ya bir gelişme olursa ben seni arayacağım. Söz veriyorum. Bak babaannem zaten perişan oldu. Bir de seni görürse vallahi kalbi dayanmaz kadının. Hadi ablam ne olursun ya. Sana söz veriyorum babama hiçbir şey olmayacak.
Olmayacak değil mi Mine?
Olmayacak.
Pervin, bunlar pastaya nasıl tahlil mahlil yapacaklarmış?
Geliyorlar. Şuradan gel. Gel asansörle git merdivende karşılaşalım. Hadi gel gel çabuk çabuk. Abla hadi. Hadi. Aa babaannem nasıl, nasıl geçti? Ne oldu? Ha?
Yani işte sordu.
Anne, Taylan doğru mu söylüyor? Yani sahiden sen mi yaptın? Babamı mezarından. A- anne lütfen bir şey söyle. Bak yani gerçekten sen yaptıysan...
Haleciğim, biz seninle bunları konuşmuştuk. Düşmanlarımıza karşı birlik olacağız demiştik. Unuttun mu?
Anne ne demek istiyorsun?
Önce Selen'i, sonra Ömer'i def edecektik. Konuştuk bunları Haleciğim.
Ama ben daha normal yollarla yapacağını sandım. Yani kimseye zarar vermeden.
Ama onlar bize zarar veriyor Hale. Biz sadece kendimizi savunuyoruz. Hem senin bir şey yapmana gerek yok ki. Ben her şeyi halledeceğim. Senin yanımda olduğunu bileyim yeter.
Anne, beni bunlara karıştırmayın lütfen. Lütfen.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.